Bugün sizlerle birlikte köpek binimizi, pardon arkadaşlar, köpeğimizi bin yapacağız. Yani binek yapacağız. Şimdi hemen gidip Pet Shop'tan binek yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki binek yapmayı seviyorsunuz. Ama burada arkadaşlar ayıcığımı kaybettim. Dolandırıldım. Bak sakın dolandırıcılığa yakalanmayın. Vallahi çok kötü yak dolandırıldım yani. Şimdi hemen buradan, evet bakın. Burada üç tane var. Şimdi bunları şey yapacağız. İlerle. Bakın. Buradan sence arkadaşlar hangisini yapalım? Galaxy köpeği yapalım arkadaşlar. Evet. Ve basalım. Basalım. Evet, birleşiyorlar. Şu an burada bilmeyenler varsa öğrettim onları da. Pet Shop'tan yapabilirler. Evet, Galaxy köpeğimiz oldu. Ha, bakıyoruz ne kadar büyük ne kadar küçük diye. Burada büyük olması önemli der derken birisinin ayıcığı var ve onun onun da bir onun da yanında böyle Koray diye birisi var. Ne yapıyor? Anlamadım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, bir de hemen size evimi gezdirmek istiyorum. Evimi değiştirdim. Şimdi hemen aracımızı alalım ve gidelim. Evet gidelim bakalım. Sonlarda ne olacak? Beğenecek misiniz bilmiyorum. Bu MasterChef evi bir şöyle tam e, a, e, altı bin paraydı. Ben de verdim gitti arkadaşlar. Şu anlık bin paramız var. Binin birazcık üstü arkadaşlar. Şimdi hemen içerisine gireceğiz. Böyle. Böyle üstünde don, don, donut var. Hemen gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Evet geldik. Bakın burada oturma yerleri falan, yemek koyma yer falan var. Tepsi yani. Bakın burada da siparişimizi verip burada çıkıyor isimlerimiz de. Çıkıyor buradan, böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Merve.
Tamam şimdi bakıyoruz. Burada benim e, mutfağım. E, burada da salon mu desem ne desem bilmiyorum. Burası da parti alanım da. Burada birisi var. Merhaba. Herhalde disco yapıyor. Bilmiyorum ne yaptığını. Burada az önce annem geldi. Vallahi son anda kurtuldum arkadaşlar.
Şimdi burası e, banyo.
Neyse ya, yoruldum anne. Ay şimdi hallettim hallettim.
Burada oyun alanı.
Ay benim tatlı kızım. Kız yesene şeftalinden. Sana bir, bir, bir kilo şeftali doğradım. Anasını satayım ye.
Burası da yatak alanı.
Ne diyorsun sen?
Nasıl sence arkadaşlar? Şimdi hemen evimizden çıkalım. Öyle şey yapacağım.
Aşko salata bunları.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.